Maria Çiçena'nın anlamı ne? Hani o tekerlemenin?
Maria Chuchena
Ha.
Evlenme işinde.
su techo de çaba. Yani Maria Chuchena çatı yapmış.
Ha.
Sonra bir çatıcı geldi.
Ha.
O çatı bakmış.
E.
O diyor Maria ne yapıyorsun burada? Çatı mı yapıyorsun yoksa şey mi yapıyorsun? Yani karışıklık mı yapıyorsun? <laughs> Maria diyor sana ne çatıcı? Ben Maria Chuchena'yım, ben kendim çatı yapım.
Aferin Maria.
Papi.
Evet.
Vay. Bayağı seyret kız ya.
Son cümleyi dikkatle dinlediniz mi? Ben kendinim çatı yapım.
<laughs> Çatı yapım atölyesiymiş Maria.
Yapabilirim. O, o, o lirim eksikti.
Sen ne karışıyorsun be?
Yapım.
Ben kendim yaparım çatımı. Hadi oradan diyor değil mi Maria Çuçen'e?
Evet. Öyle bir kadın Maria Chuchena.
Vay be.
Öyle bir kadın.
Yeah.
Bayağı seyret kadın ya.
O çatıcı geliyor. Maria Chuchena
Abi çam, çam çatıcı ne iş yapıyor ha?
Yüz vermiyor.
çatı.
Evin çatısı, damı yani kiremitler.
Çatı, çatıcı
Kabul ediyorum. İyi abi, iyi.
O yüzden Maria Çiçena.
Peki bu tekerlemeyi anladık. İlk söylediğin tekerleme vardı. Onun anlamı ne?
onun anlamı cuando cuenta un cuento, ha, o sen cuento is hikaye.
Ha.
Ee, hikaye demek.
Zaman, değil mi?
Ee, cuento hikaye demek.
Cuento.
Sen bir hikaye anlatırken, tamam mı? Hep o hikayenin farkında ol. Neden o hikayenin farkında olmasa sen kaç tane hikaye bilirsen hiç bilmeyeceksin.
Vay be, çok güzel alama var ha.
Böyle bir şey yok ulan.
Nasıl?